Merhaba ve selamlar arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar herkese. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Ben de devam ediyorum bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar. Bugün klan oyunları sonuçlandı ve ödüllerimizi toplama zamanı. Oyunun en güzel ve en tatlı yerlerinden birisi bu. Yapması o kadar tatlı değil ama toplaması çok tatlı bence. Şimdi ana hesaptan başlayalım. Arkadaşlar burada eğitim iksiri alacağım. Hesaptan hesaba değişecek ama bu hesapta eğitim iksirim az olduğu için buradan bir eğitim iksiri, engel köyü sebebini biliyorsunuz 40 taş, 4 duvar yüzüyle herhangi bir duvar basamayız ya da 2 tane kahramana eksi aslında alsak güzel olur da çok sıkıntı değil. Kahramanlarımızın her birinin 4'er seviyesi var. O yüzden pek sıkıntı değil. Buradan kesinlikle ve kesinlikle inşaatçı iksirini alacağım. Buradan 2 tane araştırma. Duvar yüzü de mantıksız. 2 araştırma daha iyi. Buradan altın ürünümüz olduğu için kahramana kitap alacağım. Ödüllerimizi toplayalım. Arkadaşlar altın ürünümüz var. Şimdi altın ürünümüz var. Yani bunu kullanıp duvar basmak mantıklı mı? Bence mantıksız. Buradan 100 taş almak daha mantıklı. Bence zaten taşımız da az gördüğünüz gibi. Buradan da 100 taş aldım gitti. Evet. Kahramanlar kitabını şu anda kullanamıyorum. Boşta gördüğünüz gibi inşaatçım yok. Yarın boşa düşecek. Boşa düşen inşaatçı ile birlikte koruyucuyu maxlayacağım bu seviyede. TH14'te ilk maxladığımız seviye olacak. Şimdi arkadaşlar engel köylerine gelecek olursak engel köyünü bunda kullandım gitti. Bakalım cevherlerimize bakalım. Cevherlerimiz var da şimdi mantıklı mı bunlara basmak? Bence mantıksız, hiç basmayalım. Burada yapacak başka bir şeyimiz var mı? Yok. Hayvan barınağında 2 saati var. Onun kara eksini kastım, sıkıntı yok. Şimdi bir Karaköy'e uğrayalım. Bakalım yapacak bir şey var mı? Yok. Boşta inşaatçımız yok. Evet arkadaşlar gene şurayı bozdum yanlışlıkla. Yani diyecek lafım yok. Ya, elimde yiyor gidiyor, bozuyorum. Sonra düzelmesi günler alıyor. Günler değil, haftalar alıyor bazen. Bakalım artık ne zaman düzelecek. Arkadaşlar bu hesabımıza geldik. Bu hesabımızda 20 taş engel köyü, 40 taş. Adını siz söyleyin şunun. Gene inşaatçı hızlandırma, eğitim Laboratuvar iksiri. Oho, 5 tane oluyormuş. Bunları kullanalım. Ve altın ürününü alacağım. Burada kahramanlar kitabım var. Onu kullanacağım. Yenisini alacağım. Yani bu kadar yani. <laughs> Bu kahramanlar kitabını kullanalım. Bunu zaten istediğimiz tıklı kullanamıyoruz. Şimdi koruyucuyla şampiyon Max. Gidip Dayvan Bayram'da da kullanabiliriz. Şunu yükseltmek için. Değer mi değmez. O yüzden Barbar Kralımıza bir seviyesini daha verelim. Aslında kraliçeyi de verebilirdim de. Kraliçe şimdi yükseltmedi. Yükseltmesi bitsin. Bu kitapla da onu yükselteceğim. Onu da 65 yapacağım. Ve burada da gördüğünüz gibi topladık. Yavaş yavaş taşlar biriksin. Ha, burada iki inşaatçı boşta bir de. Şuradan bir tane şundan alalım. Bununla ne basalım? 3 hava savunması yükseltmedi. Dördüncüsünde basalım gitsin. Geri kalana da burada şeyleri basıyorum arkadaşlar. Toplayıcıları. Bir tane de toplayıcı basarız. 5 saat sonra da laboratuvar boşa düşüyor. Buradan da güzel bir şey basarız. Bakalım hele o vakit gelsin. Buradan da bir Karaköy'e uğrayalım. Yapacak bir şey var mı? Yok. Laboratuvarda dolu, tamam. Ha, arkadaşlar bunu kaç seferdir görüyorum. Hep söylemeyi unutuyorum. Arkadaşlar size de Karaköy'de laboratuvar çalıştığında iki tane dolu gibi gözüküyor mu? Yani bende gözüküyor. Biraz garibime gidiyor. Neyse. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet. Burada da bir inşaatçı boşlamış. Ne kadar çok inşaatçı boşa düşmüş. Şuradan bir şunu toplayalım. Arkadaşlar aslında ganimet de alabilirim de ben ganimeti tercih etmiyorum çünkü kasıyorum. Onun yerine taşı tercih etmek daha mantıklı çünkü taşları kullanıyoruz. Burada da böyle bir toplama yapalım. Diğerleriyle aynı. Buradan da şunu alalım. Evet. Bizden bir saldırı yapılıyor. Ona bir bakalım. Sonra engel köyünü kullanırız. Peki üstadım arkadaşımız saldırıyor. Bakalım. Yeti süper okçu. Yeti süper okçu yarasa. İlginç. Uzun süredir bu orduyu görmüyorum. Video sonuna bakarız nasıl bir saldırı yapmış. Evet. Ha, evet, engel küreği. Arkadaşlar engel küreğini şunu da kullanacağım. Çünkü en dışarıdaki o. Kullanalım. Aslında bu engel küreklerini satıp 50 taşla çevirmek daha mantıklı ama taş. Bu da geldi. Videonun şansına. Dediğim gibi arkadaşlar aslında engel küreklerini satıp 50 taşa çevireceğim.
Ama işte ben bu özel engelleri kıyamıyorum. O yüzden mecbur basıyorum. Evet arkadaşlar, burada da bir Blacksmith'e bakalım. Burada iyi şeyimiz varmış. Işıltılı cevher. Shiny ore. Ama işte parıltılı cevherimiz yok. O yüzden basamıyoruz. Olduğunda şunu basarım ben. Ha, videoya denk gelirse videoya. İnşaatçı boşta beklesin mi? Video sonunda ben buna dönerim. Bir tane şundan basarız ya. Çok da önemli değil ne bastığımızın. Şimdi en küçük hesabımıza gidelim. Arkadaşlar bu videoyu pek uzun tutmak istemiyorum. Ya, uzun videoları tahminimce pek sevmiyorsunuz. O yüzden videoları biraz kısa tutacağım. Evet arkadaşlar, burada birçok şeyimiz var ama burada biraz farklı bir şey yapar mıyız? Yaparız. Toplayalım. Böyle mi? Evet. Arkadaşlar burada böyle bir toplama yapacağım. Burada kahramanlar kitabı almayacağım ama. Burada da 200 taş alacağım. Çünkü neden? Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi Hero'lar Max. Yakın zamanda geçiş planlamıyorum. O yüzden buradan 100 taşı alıp biriktirmek daha mantıklı. Diğer sezon bir tane kahramanlar kitabı alırız. Buradan da 100 taşımızı aldık. 160 taş. Yani alın size bir kahramanlar kitabı işte. Evet, burada da gördüğünüz gibi 15 dakikası var. Bu 3 kaldı. Pek bir şey kalmadı. Şunun 2 seviyesi. Şunu max'a gönderdim. Şunun da daha bir seviyesi var. 15 dakika sonra bitiyor. Bu anda bir kayköyüne uğrayalım. Basabileceğimiz bir şey var mı? Var. Basalım. Tuzak basalım. İksir kalsın. Bakın unutuyordum engel küreni kullanmayı. Engel küreni kullanalım ama hangisini de kullanalım? Şuralar arkada pek gözükmüyor. Biz göze çarpanları alalım. Bunu aldık. Arkaya taşıyalım bunu. Evet. Bunu da arkadaşların yanına koyalım. Yavaş yavaş hepsini engel kürekleyeceğim. İnşallah. Güzel bir görüntü olacak. Aa, keşke şunu alsaydım. Neyse. Çok da önemli değil. Bu da araştırmaları da kullanalım mı? Kendi süresiyle bitsin. Araştırmaları kullanmayalım.
Ana hesapta arkadaşlar tekrardan özür diliyorum. Burada şeyi kullanmayı unuttum galiba, engel küreğini. Ona geri dönelim. Kullandım mı ben burada? Kullanmamışım. Güzel. Burada ne var? İşte o sonunu boş verin. Neyse. Bir bakalım. Remove al. Birisi bize kök büyüsüyle saldırmış. İlginç. Şunu alabiliriz. Dışarıda. Diğerleri içeride. Onu alalım. Ve bitti. Bu da buraya kadardı. Ana hesaba geri dönelim ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu kısa bir video olacak. Çok uzun tutmak istemiyorum videoyu. Yapacağımız başka bir şey kaldı mı? Düşünüyorum. Kalmadı. Dediğim gibi hatta şunu da kullanalım, erkenden bitsin. Bu arada ben bu hesaba ganimet kasarım. Koruyucuyu da maxlarız, aradan çıkarırız. Ha, bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Elimdeki şeyi kullandım. Balonu bitirdim. Kitabı. Ondan sonra da duvar yıkıcı ve çekici de kullandım. Belediye binası artık max. Kafamız rahat. Daha 311 madalyamız var. 4 gün sonra bir daha çekiç alacağız. Buradan kaya saçarlardan birini bitireceğiz. Gibi gibi gibi. İnşaatçı kulelerini de basmaya başladım. Durum burada böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Ve son olarak ve şunları söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu kanalı açalı bir ay falan oluyor. Bir, bir buçuk ay. Bana yardımcı olmak için videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok güzel olur. Yorum atmanızın beni desteklemekle pek alakası var mı? Şöyle bir alakası var. Motive veriyor ve nasıl diyeyim, ona göre videoları düzenlemeye çalışıyorum. Şu ana kadar videoda şunu yapsan daha iyi olur gibi bir yorum gelmedi. Ama geldiğinde ona göre yapmaya çalışacağım. Yani düzeltmeye çalışacağım. Eksiklerimi gidermeye çalışacağım. Şu anda da gidermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar güzel videoları falan çekmeye çalışıyorum. Yani bugünlük bu kadardı. Diyeceklerim bu. Az önceki dediğimi tekrarlamayacağım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hayırlı Ramazanlar.